Hepinize yepyeni bir videodan merhaba.
Merhaba de.
Merhaba. Kocam merhaba de.
Merhabalar efendim.
Bugün on dokuz Mayıs Gençlik Bayramı'nı kutluyorum arkadaşlar. Oha, arabalara bak yukarı.
Evet.
O parkın oraya yüksek.
Musa abi de oraya bakıyor şu an.
<laughs> Gösteriler var. Özellikle biz Samsun'da olduğumuz için bu gösteriler daha coşkulu, daha fazla oluyor. Normalde e, Doğu Park mıydı, Batı Park mıydı?
Doğu Park'ta.
Doğu Park'ta solo gösterisi oluyormuş. Ancak orası çok kalabalık olduğu için Toptepe'yi tercih ediyorlar genelde. Biz de Toptepe'ye yakın olduğumuz için oraya gidelim dedik ama bir akıllı biz değiliz. <laughs> O yüzden orası da bayağı kalabalık şu an.
Tabii canım.
Ee, farklı bir yere gidiyoruz. Komşularımla gidiyoruz. Canım Nurten ablacığım ve Musa abiciğim. Ee, ikizleri olan. Belki diş buğdayından hatırlarsınız. Bizi onlar götürüyor. Gidiyoruz bakalım. Orada Nisa'nın tepkisini falan çok merak ediyoruz. Neyse bugün bizimlesiniz arkadaşlar kısaca. Hadi başlayalım. Bütün pencerelerde bayraklar var. Çok güzel bir görüntü değil mi ya?
Bakamıyorum ya.
Bak karşıya da asıyorlar falan. İnanılmaz duygusal. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gidiyor ya. Herkesin tek yürek oluşu benim çok hoşuma gidiyor yani.
Hmm.
Şu kaskın aynısından istiyorum aşkım.
Hemen alıyorum şimdi.
Geldik ama o kadar kalabalık ki bakar mısınız?
Evet, muhtemelen direkt geri döneceğiz. Arabayı çekemedim.
Yani arabayı çekecek yer yok. Millet oturmuş. Çekirdek çitliyorlar.
Bayağı erken gelmemiz lazımdı.
Evet. Ama manzara, biz buraya daha önceden niye gelmedik? Şuna bir bakın. Biz yer bulana kadar Nisa'nın uyuması.
Hop. İmkanı yok orası.
Şuna baksanıza. Kalabalık. Şapkası elimde.
Uçak gelecek, uçak uçak gelecek.
Ben şimdi yeni geldim.
O Nisa da burada.
Semi.
Ya.
Aşkım.
Ben de korkuyorum. Ama İnşallah.
O kadar ses gelmez buraya ya.
Suya sıfır gidiyor yalan.
Bak drift yapıyor, drift.
Ha, çok alçak gidiyor lan. Suya sıfır gidiyor yalan.
Aa, suya değmiyor.
Kalabalığa baksanıza. Dünya.
Orada su.
Yani sen ben.
Neden? Ne izlemeye geldik anlatsana.
Ne izlemeye geldik? on dokuz Mayıs uçak gösterilerini izlemeye geldik.
Şimdi SoloTürk çıktı. Ondan sonra daha önce izledin mi?
Çok yıldız. Ha?
Daha önce izledin mi?
Oo çok.
Ben ilk defa izleyeceğim.
Bak geliyor.
Gördün mü anne?
Ya bir şey yapıyor mu orada?
Bak bak amca ters ters gidiyor orada, bak bak.
Amca.
Hiç ilgilenmiyorum. Hiç umurunda. Babanın kulağı daha çok. Aa! Ne yapıyorsun babana? Ama ben seni alamam burada. Çok tehlikeli. Ben seni alamam.
Mustafa'ya gitti.
Gözlüğü veremem.
Hayır hayır. Nerede olduğunu bilmiyorum ama bakacağım.
Olmaz. Olmaz.
Bakın anneciğim bak sonunda istediğine kavuştu.
Evet.
Çantayla oynarlar.
Oyuncağı bir şey yok mu? Sen yanına almadın.
Aşağı atar. Onlarla oynasın da. Evet, aşağı atar. Mesela baksana nasıl dönüyor o kadar.
Evet, çok güzel oldu ama.
Yıldız şurada olabilir. Ama uçakla ancak Ama bir şey diyeceğim. Ay, ay çok güzel. Ay yine ben niye buraya geldim? Ne güzel. Aynen C. Ay gayret. Ya ben bile uçakta kaldım. Ay birazcık şey ay, ay. Ay geliyor. Gitme.
Oley.
Bak niye de karşıdan gidiyor bak. Nisa yürü.
Ben yine çekemiyorum.
Battaniyesini versene bir.
Kalp yapıyor anne bak.
Kanka ne yapmadılar da bu işi?
Bak havaya bak. Kalp yaptılar bak, gördün mü? Evet, kalp yaptılar.
Kanka dedim ya yüz elli yüz elli ben uğraşıyorum ama adamlar şey yapmayınca bir daha haber vermedi.
Nice. Nice. Nice.
Hatta mesaj attım ya ben sana kanka.
Allah'ım yarabbim.
Aşkım ne gerek vardı?
Aşkım ben aradım oradaki bir tane yarbay vardı sağ olsun.
Ne gerek vardı? Ya?
Aramız iyidir.
Hiç gerek yoktu. Teşekkür ederim.
Rica ederim efendim, ne demek. Bir tane daha yapsınlar mı söyleyeyim.
Dedi de.
Yok yok yeter, yorulmasınlar. <laughs>
Aa.
Nehir. Nasıldı uçaklar, anlatsana biraz. Işıklar mı saçtı? Hangi şekilleri yaptı?
Söyle. Ne yaptı uçak?
Güneş.
<laughs> Güneş değil, yıldız.
Güneş.
Yıldız.
Ay.
A.
Evet, ay yaptı.
<gasps> Nisa tokanı alıyor.
Tokasını, tokasını ne yapacak çocuğumun tokasını alacak. Vermeyiz ki. Vermeyiz. Senin tokan alırım ben de.
<laughs> Şuradan çekiyor. Şuradaki go kart'a bakın. Maşallah ne kadar da net çekiyor. <laughs>
Bakın benim kanalım.
Nisa. Kimmiş o? <laughs> Seviyor musun Nisa Nehir?
Seviyor musun kızım? Ha? Seviyor musun? Sen kızım seviyorsun.
Anne kardeş
Tamam mı?
Geldik, evimizdeyiz. <laughs> Anneciğim, anneciğim. Yani ilk defa Solotürk gösterisini izledim. Özetle hemen yorumlarımı anlatmak istiyorum. Gerçekten çok etkileyici, çok güzeldi. Özellikle o uçakların hani üç yüz altmış derece dönmesi, bir uçağı o şekilde nasıl döndürüyorsunuz? Aşırı aşırı böyle tuhafıma giden, aşırı böyle heyecanlandığım noktalardan oldu. Sadece bence çok durağandı. Yani bir gö- bir gösteri yapıyordu, yani bir şekil yapılıyordu. Böyle aradan beş dakika geçtikten sonra başkası geliyordu. beş dakika, beş dakika da o süre zarfı bence çok küçük bir süre zarfı değil. Yani benim gördüğüm, benim izlediğim o şekildeydi. Birazcık sadece durağan olduğu için şaşırdım. Biraz daha hareketli ve biraz daha hızlı olmasını beklerdim. Hani arda arda falan böyle heyecanlı. Birine şaşırırken diğerine böyle şey olmalı, olmalıydık böyle. Ama olsun. Bence çok etkileyiciydi. Özellikle ay yıldız detayı çok güzel. Kalp çok güzeldi. Kalbi biraz yamuk çizdiler. Ama tabii ki de uçak yani. Pardon da normal kalemle çizmiyorlar. Yani adamlar cetvelle çiziyormuş gibi hareket ettiler. Yani bence çok güzeldi. Çok iyiydi. Tavsiye ederim. Bir yani gerçekten hayatınızda, ömrünüzde Solotürk gösterisi izlemediyseniz bir kere izlemenizi tavsiye ederim. Nisa'cığım kapanışı yap. <laughs> Nisa ile Şivas. Evet. Kediyle bebek olmaz diyenler bu videoyu izleyebilir. Buyurunuz arkadaşlar. Mis gibi de oluyor. <laughs> Kameralardasınız beyefendi.
Kargo niye almadın?
<laughs> Nisa ve çanta vardı. Evet, Mustafa eve gelip <laughs> gelip ekmekle ekmek almak için geri döndü diyeyim.
Ben ekmeğimle geliyorum abi.
Daha doğrusu. Solotürk hakkında hemen ufacık bir yorum. Ufacık.
Solotürk ayrı, Türk Yıldızları ayrıydı. Çizdikleri hilal ve yıldız görülmeye değerdi.
Bizi izlemeye devam edin dostlarım. Beğenmeyi ve abone olmayı, minik bir rica parantez içerisinde abone olmayı unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz de çok çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.